Konuşamamak, anlaşamamak, uyum sağlayamamak, ortak bir noktada buluşamamak, kısacası iletişim kuramamak ya da bu videonun başlığında da olduğu gibi kaba bir tabirle belki ama iletişememek. En büyük sorunumuz işte temelde bu aslında. Ya bazen düşüncelerini karşı tarafa anlatamamak ya karşı tarafın bize anlatmaya çalıştığı şeyleri anlamamak. Bazen ön yargılar, bazen filtreler, bazen fikir karmaşıklıkları, bazen çatışmalar, bazen hiçbir şekilde anlam veremediğimiz bir takım iletişim duvarları. Aslında yaşamda neredeyse problemlerimizin tamamına yakını insanlarla kurduğumuz iletişim problemlerinin bir yansıması. İkna edemediğimiz durumlar, ikna olamadığımız anlar, tartıştığımız, kavga ettiğimiz mevzular, insanların bizimle alakalı oluşturduğu ön yargılar, yanlış fikirler, bir sürü anlam veremediğimiz detay. Gerçekten de iletişim kurabilmek aslında birçok yerde de ifade edildiği gibi bir sanattır. Ve iletişim sanatında ustalaştığımızda aslında bu sanat bir çatışmadan ziyade zarif bir dansa dönüşmeye başlar. Ve bunu başardığımızda yaşamdaki sorunların belki de çok büyük bir kısmı artık sorun olmaktan çıkacak. İşte bu videoda iletişim çatışmalarından, iletişim kuramamamızın altında yatan bazı nedenlerden bahsedeceğim. İletişim kavramı günümüzün aslında en sık konuşulan ve gerçekten de hayatımızın belki de temeline oturmuş olan bir kavram. Aslında her an, her yerde birileriyle iletişim halindeyiz. Şu anda bu videoyu siz izlerken bile birlikte karşılıklı bir iletişim kuruyoruz, bir etkileşim halindeyiz. Mesajınızı bazen bir kişiye iletirken, bazen bir kitleye, bir topluluğa hitap ederken, bazen kendinizle baş başa kaldığınızda yalnız başınıza kendinizle iletişim kurarken aslında hep bir amaç taşıyoruz. Bir düşünceyi olgunlaştırmak, bir fikri iletmek, karmaşık bir problemi çözmek, bir konuda netleşebilmek ya da karşımızdaki insanı netleştirebilmek, birçok farklı amaçla biz iletişim kurmak istiyoruz. Ve bu aslında bizi insan yapan, sosyal bir varlık olmamızı sağlayan belki de en temel ihtiyaç. Çünkü bizim iletişim kurmaya, sosyal bağlar geliştirmeye, bizim dışımızda başka insanlarla da etkileşim halinde olmaya ihtiyacımız var. Bu sosyal bir ihtiyaç, tıpkı yeme içme, beslenme, uyku gibi. Haliyle de böyle bir ihtiyaçtan doğan da bazı sorunlar var. Şimdi iletişimde öncelikle bir mesajımız var ve bu mesajı biz karşı tarafa, bir kişiye, birkaç kişiye ya da daha kalabalık bir kitleye iletiyoruz.
Birinci sıkıntımız bu mesajı bizim doğru bir şekilde iletip iletemediğimiz. İkinci mevzu karşımızdaki insanın ya da kitlenin bu mesajı doğru bir şekilde ya da en azından bizim vermeye çalıştığımız şekilde algılayıp algılamadığı. İşte burada bir takım duvarlar, filtreler, yanlış anlaşılmalar, ön yargılar, bizim anlattığımız şeyin karşı tarafta bir karşılık bulamaması ya da bazen insanların bambaşka dünyalarda, bambaşka yerlerde olmaları zihnen gibi birçok faktör var. İletişimi kolaylaştıran, iletişimi zorlaştıran şeyler var. İletişim kurma becerimizi güçlendirdikçe aslında hem kendimizi daha iyi tanımaya hem de karşımızdaki insanlara derdimizi, mesajımızı daha kolay anlatabilmeye başlayacağız. İletişime dair çatışmalardan, iletişim duvarlarından bahsettiğimizde belki de ilk üzerinden geçmemiz gereken konu dinlemek kavramı ya da iletişim kazalarının sebebi olan dinlememek aslında. Şimdi iletişimde bir mesajın karşı tarafa iletilmesi aslında karşı tarafın sizi dinlemesiyle mümkün. Yoksa siz havaya konuşmuş olabilirsiniz. Ya da kendi kendinize bir şeyler söylemiş gibi hissedersiniz kendinizi. Öncelikle mesajınızın karşı tarafa ulaştığını biliyor olmanız gerekir. Bunu göz teması kurarak, karşınızdaki insanın sizi dinlediğini onaylarcasına bir takım beden dili hareketlerini göstermesinden ya da bir takım geri bildirim cümleleri söylemesinden, size o konuyla ilgili soru sormasından algılayabilirsiniz. Ve hepimiz temelde aslında bir reaksiyon bekleriz bir şey söyledikten sonra. Mesela bir komedyen bir espriden sonra işte dinleyicilerinin gülmesini bekler. Ya da motive eden bir konuşma yaptıysanız insanların çok coşkulu bir yerde sizi alkışlamalarını beklersiniz. Ya da bir filmin çok duygusal bir sahnesinde insanların yüzündeki ifadeden o duygusal mesajı aldıklarını ve o moda girdiklerini görmek istersiniz. İşte iletişimin belki de en tipik bu kazalara neden olan kısımlarından birisi dinlememek ve mesajı daha en kaba haliyle, en basit haliyle bize ulaşmasına bile izin vermeyecek şekilde kapatma hali. Bazen gerçekten bilerek ve isteyerek insanlar karşısındaki kişiyi dinlemezler. Bazen o anda dikkatleri başka bir yerde olduğu için, akıllarında başka bir mevzu olduğu için dinlemezler. Bazen dinlemek çok teknik bir konudur. Bir kısmı seçerek ya da bazı kısımlara katılarak ya da bazı bölümleri tamamen keserek bir parçayı dinlerler. Ama gerçek sağlıklı bir iletişimde siz karşınızdaki insanın fikirlerine katılmasanız da, hatta onun söyledikleri sizde çok böyle olumlu çağrışımlar yapmasa bile onu dinlemekle başlayabilirsiniz. Sonradan tabii ki kendi fikrinizi beyan etmek ya da katılmadığınızı dile getirmek başka. Fakat saygı dolu bir iletişim için öncelikle karşımızdaki insanın derdini anlatırken, mesajını bize verirken sarf ettiği çabaya en azından saygı duyup Onu dinlemekle başlayabiliriz. Ve yargılama, eleştirme ve karşılaştırma hatası da iletişimdeki en yaygın kaza nedenlerinden birisi. Bir insanı yargıladığınızda onu gerçekten haksız ve geliştirmeyecek bir biçimde sürekli olarak eleştirdiğinizde ya da onun bir takım zayıf yönlerini başka insanlarla kıyasladığınızda haliyle böyle bir iletişim kurma şekli insanların da buna karşı bir savunma geliştirmelerine neden olacak. Yani birisi sizi yargıladığı zaman buna karşı bir reaksiyon gösterme eğilimine girersiniz doğal olarak. Yapıcı olmayan bir şekilde sadece sizi küçük düşürmek için birisi sizi eleştirdiğinde ya da bir toplum içerisinde sizi bozduğunda buna karşı da benliğinizin bir parçası direnç geliştirecektir. Ya da biri sizi başka biriyle kıyasladığında sizin zayıf bir özelliğinizi bir başka insanın güçlü olduğu bir tarafla kıyasladığı zaman yine kendimizi toplum önünde kıyaslanan, işte yargılanan bir çocuk gibi o çocuk parçamızla birlikte öne çıkmış ve kendimizi savunma halindeyken bulabiliriz. Ve bu da haliyle iletişim çatışmalarının, iletişim kazalarının belki de en tipik nedenlerinden biri olabilir. Elbette ki bazı durumlarda insanlara katılmadığımız ya da onların bilerek ya da belki de bilmeyerek yaptıkları bir hatayı onlara söylememiz gereken zamanlar olacak ve bunları da dile getirmemiz gerekecek. Fakat bunları da iletişimin doğasına uygun bir şekilde empatiyle, saygıyla, doğru yerde, doğru zamanda ve doğru kalıpla söyleyebilmeliyiz. Eğer biz bu kuralları ihlal edersek tıpkı trafikte ihlal ettiğimiz bir kuralın kazaya neden olabileceği gibi iletişimin kurallarını ihlal edince de iletişim kazalarına neden olabiliriz. Haliyle de bunun getirileri olumsuz anlamda insanlarla olan çatışmalar, empati eksiklikleri, bir takım konularda uzlaşamamak ve bazen çok daha büyük ve ağır bedeller olabilir. En iyi nasihat örnek insan olmaktır diye bir söz vardır. Çok sevdiğim bir söz. Bir insana nasihatte bulunmak bazen ona hakaret gibi gelir. Tabii her zaman değil. O özellikle bunu hakaret gibi algılayabilecek bir ruh halindeyse, öyle bir duygu durumuna girdiyse, kendini biraz sıkışmış bir ruh halinde hisseden bir insanın üzerine gittiğinizde oradaki mevcut duygusunu daha da kabartabilir, çok daha büyütebilirsiniz ve iyi niyetle de olsa yaptığınız küçücük bir şey onun dünyasında saldırı olarak algılanabilir. İşte öğüt vermek ve nasihatte bulunmak da İletişimde böyle riskli konulardan biridir. Çünkü bir insana nasihatte bulunduğunuzda aslında ben senden daha çok şey biliyorum. Sen bu konuda hiçbir şey bilmiyorsun. Ben daha bu konuya senden vakıfım, hakimim. İşte sen bunu beceremezsin gibi gizli bir takım mesajların karşı tarafta algılandığını söyleyebiliriz. Çünkü benliğimizin özellikle bu duygusallaştığı ve zayıf olduğu anlarda dışarıdan gelen ufacık bir öneriye, ufacık bir tavsiyeye bile bu şekilde yaklaştığını biliyoruz. Özellikle tabii ki fikir vermek ya da bazı tavsiyelerde bulunmak gereken zamanlar olacak. Bunları az önce de ifade ettiğim gibi doğru bir kalıpla, doğru yerde ve doğru zamanda biz dile getireceğiz. Fakat yanlış yerde, yanlış ortamda, yanlış zamanda verilen öğüt, nasihat, tavsiye bazen karşınızdaki insana gerçekten bildiğiniz anlamda bir hakaret gibi gelebilir. Aslında hepimiz zihnimizde tıpkı alnımıza yapıştırılmış bir etiket gibi bir takım etiketler taşırız. Bunlar hayali etiketlerdir. Kendimiz yapıştırmışızdır. Ya da bazen bunları aile üyelerimiz yapıştırmıştır. Bazen okul hayatında, bazen sosyal çevrede, bazen iş hayatında. Nedir bu etiketler? Aslında bir tanımlayıcıdan bahsediyoruz etiket kavramıyla. Yani kendimizi beceriksiz ya da çok zeki, iş bitirici ya da tembel, işte ukala ya da girişken nasıl tanımladığımız ya da bize bu tür yüklenen bir takım etiketlere inanıp inanmadığımız aslında bu etiketlerin varlığını devam ettirmelerine neden olabiliyor. Bir insanı etiketlemek, bir insanı özellikle bir etiketle bağlantılı hale getirmek de iletişim kazalarının en temel nedenlerinden biridir. Çünkü insanları etiketlemek bir kere hiçbirimizin hakkı ve haddi de değil. Çünkü etiketlediğiniz insanın buna inandığını, bunu benimsediğini düşünün. Aslında yaşam boyu taşıyabileceği bir kimliğe dönüşmesi de mümkündür etiketlediğinizde. Haliyle insanların o anda vermiş olduğu tepkilerin birçok şeyden etkilendiğini, fakat bizim gördüğümüz tablonun geri planında göremediğimiz de çok fazla şeyin olabileceğini kendimize hatırlatalım. Hiç kimseyi etiketlemek kendimiz de dahil olmak üzere söz konusu olmamalı. İletişim çatışmalarında, iletişim kazalarında bir insanın size karşı negatif bir duygu beslemesinde en büyük faktörlerden biri de etiketleme kısmı olabilir. Ve son olarak suçlayıcı bir dil kullanmaktan bahsedeceğim. Hani iletişimde özellikle sen ve ben dili diye iki ayrım vardır. Sen dilinde suçlayıcı ve bütün aslında topu karşı tarafa atıcı bir dil kalıbı kullanılırken ben dilinde sorumluluk alan ve süreci nasıl yönetebileceğine hakim bir insanın dil kalıbı vardır. Yani sen beni anlamıyorsun ifadesi kişisel bir saldırı olarak kabul edilebilir ama Sanırım ben seni anlayamadım ifadesinde sorumluluk vardır. Yani sen kendini anlattın ama sanırım ben anlayamadım. Bana biraz daha yardım eder misin seni anlamam için? Bakın burada sorumluluk bende ama diğerinde sen anlatamadın. Yani ben anlardım yoksa gayet normal, ben her şeyi anlayabilen birisiyim ama sen anlatamıyorsun gibi bir ifade vardır bunun altında. İşte bu da haliyle antipatik bir ifade oluşturacak. Karşı tarafın kendini daha kötü hissetmesine neden olacak. Hiç kimse bir suçlama karşısında, bir tehdit karşısında kolay kolay konumunu, durumunu korumaz ve buna karşı ya bir savunmaya geçer ya da bir saldırıya geçer. Bazen de bunların ikisini de yapmaz, donup kalır. Ama her üç tepki de aslında sağlıklı değildir. Gerçek bir iletişimde saldırmak, savunmaya geçmek ya da hareketsizce donup kalmak, bunların hangisi gerçekten işlevsel? Bunlar hayatımızda hangi problemleri çözer? Kısıtlı olarak çözdüğü durumlar vardır elbette. Ama genellikle sağlıklı bir iletişimde aslında olgun, empatik ve gerçekten anlayışa dayalı, her iki tarafın da birbirini anladığı bir iletişim formatından bahsediyoruz. İşte bu suçlayıcı dilde sürekli olarak şikayet eden, karşı tarafı suçlayan dil kalıbı da bizim iletişim kazalarındaki en temel nedenlerimizden biridir. İletişimle ilgili aslında o kadar çok söylenecek şey var ki tıpkı parmak izimiz gibi, gözümüzün retinası gibi bize özeldir iletişim kurma becerilerimiz. Ve elbette ki birçok şeyden etkilenir. Çocukluk hikayemizden, aile geçmişimizden, okul hayatımızdan, tanık olduğumuz olaylar, izlediğimiz filmler, okuduğumuz kitaplar, birçok farklı değişkenden etkilenerek aslında biz bir iletişim formatı oluşturuyoruz kafamızda. Ve iletişim kurmamız gereken, sağlıklı bir şekilde iyi geçinmemiz gereken aslında ilk kişinin de aynadan bize bakan gözlerin gerisindeki kişi olduğunu herhalde söylememe gerek yok. İnsan kendiyle kavga ettiğinde aslında tüm dünyayla da kavga eder. İnsan kendiyle barıştığında kolay kolay bir başka insan onu çığırından çıkaramaz. Kendini ikna ettiğinde bir insan aslında bir konuyla ilgili başkalarını da kolayca ikna edebilir. Ama kendinle çatışıyorsan haliyle herkesle de çatışacaksın. İşte bu videoda iletişim çatışmalarının, iletişim kazalarının aslında çoğunlukla karşı taraftan değil, bizim kendi içimizde bir takım bazı hatalı şeyleri yapmış olmamızdan kaynaklı olduğunu belki de anlatmaya çalıştık. Tabii ki birçok farklı şey var. İletişime dair söylenecek oldukça fazla şey var. Yeri geldikçe zaman zaman parça parça bunlardan da bahsedeceğiz. Ama şimdilik iletişime dair, iletişim kazalarına dair yanımıza alacağımız, cebimize koyacağımız birkaç tane küçük detaydan paylaşmış olduk. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.